Kandilin titremesiyle birlikte Derviş Mehmet de titredi. Anladı ki kendisine eşsiz bir miras kalmıştı. Ancak o makamlarda şimdi kim bilir kimler vardı. Zaman o zaman değildi. Kimsenin hayal edemeyeceği hatıralarından bir kez daha irkilerek kendine geldi. Perdeyi aralayarak pencereden mahmur gözlerle baktı. Dışarıda kar, adeta yeryüzünün günahlarını beyaz bir örtüyle örtmek istercesine bütün gayretiyle yağıyordu. Rüzgarın uğultusu taşıdığı buhur kokuları ile hatıralarına değişik anlamlar katıyordu. Ey maneviyatı kendine uyduran, sen önce kendini benlik tahtından aşağı at. Söz kuşunun boynunu kes, heva kuşunun kanatlarını kopar. İlahi kimlikte resim olmaz. Terki terk değil, kendini terk et. Ama hatırası vardır, adını unutma. Maddede takılan manaya gel. Esmada takılan müsemmaya gel. Dokunma fukaranın fırkasına hırkasına. Sonra dağı deler atar seni arkasına. Her kim fukara kalbine dokuna, dokuna sinesi Allah okuna. Etle kana büründün, bir acayip yerdesin. Aç basiret perdesin, hak sende, sen neredesin? Yazmamış keşşaf, ceride, tarihi taberi. Haberim yok azizim, nereden alayım haberi? Zümrüdü anka kaftağında kutupların neferi. Kim aşıkı sadıksa Hızır olur rehberi. Sana aşık demem dünyada, nakşı suret gözetiyorsun. Maksudun nakkaş değil. Dünyada yaşasa da görünmez sureti. Birlik eline dolanmış, ayırt etmez Adem'i. Anlayamamış alemi, vuslatta mı, hasrette mi? Yine de deliliği akıllılığından daha makul bir deli.
Gerekmez Allah velilerine okuyup yazmak. Yeter ey kutbu alem, okursun bab-ı aşktan bir varak.